Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Mezbanın açılışını yaptık arkadaşlar. Şu anda mezba açılır açılmaz köpekler de kokuya geldi. Görüyorsunuz bir sürü köpek var. Bir tane de kızan var arkadaşlar. Kızana doğru koşuyoruz. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel. Küçücük, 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 küçücük. Gel. Arkadaşlar bu da kızan. Gel bakın kızım. Gel. Gel benim kızıma, benim kızıma. Akıllı kızım benim, akıllı kızım. Arkadaşlar görüyorsunuz. Şu anda kızan. Bir sürü de köpek var. Burada da var yanında. Ne oldu? Ne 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 ne? Gel bakayım gel. Gel bakayım gel gel gel. Pişt pişt. Piçik piçik piçik. Piçik piçik piçik. Gelin bakalım gel. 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 Gel kızım gel. Ah, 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 ah. Görüyorsunuz. Bir sürü köpek var arkadaşlar. Hep de davar köpeği bunlar. Kangal değiller ama hep de davar köpeği. Yakınımızda davar köpekler de var. Bakın. Kancayı görüyorsunuz. Enik. Bu da enik. Bunları görüyorsunuz arkadaşlar. Gel. Ne var oğlum? He? Kerata sen. Al. Gel bakalım gel. Gel, gel, gel. Gel. Oynuyorlar şu anda. Kerata arası. Kerata. Al oğlum. Al. Ah, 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 ah. Gel. Gel bakayım gel sen gel sen gel sen gel. Al. Bas onu bas. Evet arkadaşlar. Ortalık karıştı. Kız, kızan birbirine girdi. Hay. Hay. Gel gel gel. Gel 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 kızım gel. Gel.
Gel. Gel bakayım gel. Gel. Gel bakayım gel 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 gel. Gel bakayım buraya gel. Akıllı sen akıllı. Akıllı sen akıllı akıllı. Akıllı sen akıllı. Akıllı sen. Gel bakayım buraya gel. Gel bakın buraya, size bundan sonra et vereceğim ben. Mezbahane açıldı ya. Gel gel gel, nereye koştunuz gel. Gelin bakalım gel. Gel. Ula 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 ona bak ona. Ona bak ona. Nasıl bir tipi var ya. Değişik bir köpek. Bir tane, iki tane dişi kızan da bir sürü erkek oldu arkadaşlar. Gel. Gel bakayım gel. Gel. Gel oğlum gel. Gel bakayım gel. Gel bakayım gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel bak. Gel bakayım gel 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 gel. Arkadaşlar tipini görüyorsunuz. Burasında da yarası marası var. Daha önce de herhalde ya domuz saldırmış buna ya da kurt saldırmış. Gel. Gel bakayım. Gel. Gel. Kerata seni kerata kerata. Kerata. Gel bak ne oldu? Ne ne ne? Gel. Gel. Kollu gel. Arkadaşlar. Şunun göğsüne bakın arkadaşlar. Göğsü möğsü çok geniş. Telefonda biraz şey görünüyor videoda. Değişik görünüyor. Ama acayip bir göğsü var. Çok kerata bir köpek lan bu. Lan bu çok akıllı lan akıllı. Gel lan buraya. Gel gel gel. Ne oldu ne? Gel. Evet arkadaşlar. Bundan sonra gel. Gel. Gel bakayım gel. Gel. Bak bir köpek daha geldi. Bu da yabancı. İlk defa gördüm bunları burada. Bunu da ilk defa gördüm. Aa, bu da kerata bak, adamcı çok akıllı bir köpeğe benziyor. Gel. Kerata sen kerata. Kerata kerata kerata. Kerata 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 kerata. Ne? Gel. Gel buraya. Gel. Gel. Gel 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 gel. Gel gel oğlum gel. Gel. Gel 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 gel. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. İlerleyen zamanlarda yine böyle bir video çekeceğim birkaç gün sonra. Ya da yarın da çekebilirim. Yarın müsait olabilirsek mezbanede. Burası bizim mezbahane arkadaşlar. Yeni nesil kesimhanemiz Doyet. Burada çalışıyorum ben. Köpek etlerini de arkadaşlar ayırıyorum. Dışarıdaki köpeklere veriyorum. Sokak hayvanlarına da Katkımız oluyor. Görüyorsunuz. Köpek peşimizden geliyor. Kızan orada kaldı. Gel oğlum gel gel gel. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.